Cumhurbaşkanı Erdoğan'la başlayalım. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in davetiyle Azerbaycan'a gitti. Erdoğan, işgalden kurtarılan topraklarda inşa edilen Zengilan Uluslararası Havaalanı'nın açılış törenine katılacak. Cumhurbaşkanı başkent Ankara'daki Esenboğa Havalimanı'ndan hareket etti. Erdoğan'a Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Tarım ve Orman Bakanı Vahit Kirişci de eşlik ediyor. Şu anki görüntüler ekranlarınızda canlı olarak geliyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan Azerbaycan'a indi. Zengilan Havalimanı'nın açılışına katılacak. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, İletişim Başkanı Fahrettin Altun ve Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın da kendisine eşlik ediyor. Azerbaycan Cumhurbaşkanı Aliyev şu anda ekranlara geldi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı karşıladı. Merdivenlerden iner inmez samimi bir karşılamayı gördük. Şu anda iki lider birlikte havalimanında ilerleyişini sürdür, sürdürüyor. Uçağı havalimanına iniş yaptı Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın. Türk firmalarının da katkılarıyla inşa edilen ikinci havalimanı Zengilan. Bunun açılışı dışında Dost Agropark Zengilan Akıllı Tarım Köyü projesinin ilk etabının da açılışında katılacak. Şu anda askerleri selamlıyor. Kendisini bekleyen heyeti selamlıyor Cumhurbaşkanı Erdoğan. Azerbaycan Cumhurbaşkanı Aliyev de kendisiyle birlikte.
Tokalaşmaya gerek var mı?
Bu gezide kendisine eşlik edecek olan bakanlar da burada. Aliyev de onlarla tokalaşıyor şu anda Cumhurbaşkanı heyetiyle. Cumhurbaşkanı Erdoğan Kumluk Tren İstasyonu'nun temel atma törenine de katılacak. Törenlerin ardından Erdoğan ve Aliyev baş başa bir görüşme yapacaklar. İki mevkidaşın bölgesel ve küresel meseleler hakkında tabii konuşması da bekleniyor. Akşam saatlerinde de Cumhurbaşkanı Erdoğan Türkiye'ye geri dönecek. Günübirlik bir ziyaret gerçekleştiriyor. Kulak verelim.
Altına benziyor.
Ama siz ki keseceksiniz altından da giymezsiniz.
Tamam. Evet.
Biraz daha şöyle bir geniş alabiliriz abi.
Zengilan Havalimanımız önce Azerbaycan, tüm dünyaya hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Allah.
Evet abi.
Sizi alabilirsin.
Evet.
Bugünün hatırasını.
Şimdi bu da güzel bir hatıra olacak.
Cumhurbaşkanı Erdoğan Zengilan Havalimanı'na indi. Kısa bir selamlaşmanın hemen ardından açılış törenini gerçekleştirdiler. Her iki lider Azerbaycan Cumhurbaşkanı Aliyev'le birlikte. Hemen merdivenlerin bittiği noktada Aliyev, Cumhurbaşkanı Erdoğan sarılarak karşıladı. Ardından heyetler bir araya geldi. Onlarla tokalaştı Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Aliyev. Ardından da kurdele kesildi ve havalimanının açılışı gerçekleşti. Görüntüler de ekranlara canlı olarak geliyor. Günübirlik bir ziyaret dedik. Akşam saatlerinde Türkiye'ye dönmesi bekleniyor. Aliyev'le de baş başa bir görüşme gerçekleştirecek ilerleyen saatlerde. Sadece Zengilan açılışı değil, bunun dışında Dost Agropark Zengilan Akıllı Tarım Köyü Projesi'nin de ilk etabının açılışına katılacak Cumhurbaşkanı Erdoğan. Kumlak Tren İstasyonu'nun temel atma törenine de gidecek. Tüm bunların ardından Aliyev'le olan baş başa görüşmesi gerçekleşecek. İki mevkidaşın bölgesel, küresel meseleler hakkında konuşması bekleniyor. Görüntüler Zengilan Havalimanı'ndan canlı olarak ekranlara geliyor. Havalimanının açılışını gerçekleştirdi her iki lider birlikte kurdeleyi keserek. Kalabalık bir heyet de kendisine eşlik ediyor. Şu an havalimanından ayrılıyorlar. İşgalden kurtarılan topraklarda inşa edildi Zengilan Uluslararası Havalimanı. Bugün açılış töreni vardı. Sabah saatlerinde Ankara'dan hareket etti Cumhurbaşkanı Erdoğan ve geçtiğimiz dakikalarda uçağı bu noktaya iniş yaptı. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Tarım ve Orman Bakanı Vahit Kirişci, Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, İletişim Başkanı Fahrettin Altun, Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın da Cumhurbaşkanı'na bu gezisinde eşlik ediyor. Evet, havalimanı binasına doğru, içeriye doğru heyet, Cumhurbaşkanı Erdoğan, Aliyev ilerliyor.
Türk firmalarının da aslında katkılarıyla inşa edildi bu havalimanı Zengilan. Cumhurbaşkanı Erdoğan akşam saatlerinde Türkiye'ye geri dönecek. İki açılışa daha iştirak edecek. Ardından da Aliyev'le bir baş başa görüşmesi gerçekleşecek.